Tamam. Bu suya biz kitre diyoruz. Normal suyun içinde, beş litrelik suyun içinde şu plastik kadayıf yazıyor bak. Deniz kadayıfı kutuda. Evet. Her bir litresine on gram deniz kadayıfı koyuyoruz buna. Ondan sonra iyice blenderdan geçirdikten sonra yaklaşık bir on iki saate yakın buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Bak soğuktur. Dinlenmeden sonra getirip biz buraya döküyoruz böyle. Kendi doğal boyalarımız. Bunların hepsi organik boyadır. Kök boya, ağaç boya, toprak boya, taş boya. Onlardan edilip kaynatılıp elde edilen boyalardır. Bakın zaten şöyle, şunu mesela karıştırmamışım. Görüyor musun? Üstü böyle berraktır.
Evet, evet. Şey mi? Seramikteki kullanılan boya da bu mu? Ona- O da hani böyle oluyor ya.
Boyası, kök boyası budur.
Evet. Hı hı. Hani o da toprak.
Başka zaten olmaz.
Hı hı. Toprak o da.
Bu eskiden annelerimiz falan e, bu halı yapımlarında falan ipleri bunlarla boyarlardı.
Evet, evet. Benim babaannem yapardı.
Kaynatır. He, biz de yapardık.
Hı hı.
Kaynatırlardı sonra bundan aynen öyle.
Evet. İçine ipi daldırır. Hı.
İçinde kalırdı hatta böyle kaynatırken o renge o boyalar.
Hı hı, evet. Benim babaannem çocuğum.
Senin ismin ne? Efendim?
Nesli, Neslihan.
Neslihan. Neslihan.
Hı
Ben de Fatih amca, memnun oldum. Yalnız güçlü bir kıza benziyorsun ha. Sanki biraz çok yemek yemiş gibisin. Doğru mu? Yemek yiyorsun belli yani. Allah güzel günler göstersin. Size yeni döktük ama şu üstündeki köpüğü de alalım.
hı.
Ondan sonra güzel bir şey yapalım. Şöyle aldık ve çektik. Tertemiz bir suyumuz oldu. Bu size ait bir... Onları da sen patlat.
Hadi geç bakalım.
Gel patlat. Heh, ellerini öyle değdir, patlıyor zaten.
Hı hı.
Gördün mü? Diğerini de patlat. Heh, hepsi hiçbir şey kalmasın. Sen çünkü sen de yapacaksın, senin de emeğin olsun.
O damlattığınız nedir?
Bu öt. Hayvan ödü. iki yaşında ve erkek olma şartı var. Onun haricinde olmuyor.
Aa.
Açılmıyor. Boyalarımızı gerçekten biz denedik.
Ha.
Mesela inekten denedik, olmuyor. Açılıyor, geri büzüşüyor. Veya mesela e, koyun şeyi yapın, açılmıyor. Pürüzlü oluyor.
Evet.
Değişik oluyor. Nasıl, kim bulmuş ben de anlamadım.
Evet. Göstermek istiyorum.
iki yaşında ve erkek olma şartı var. Dana olacak bir de. Sığır. Sığır olmasa da olmuyor.
Evet.
Bakın biraz önce ben buna biraz damlatmıştım ya.
Evet.
Karıştırdım böyle. Sonra biraz böyle böldüm, dikkat ederseniz. Sonra buna biraz daha öt katacağım şimdi.
Hmm.
İki e, ton elde edeceğiz Ebru'da.
Ha. Tamam.
Alt tabanımız bu.
Hı hı.
Bak biraz daha böyle damlattım. Kapattım. Şimdi şunu da karıştırıp bu alt tabanı ben atacağım. Gerisini hepsini size attıracağım.
Tamam. Tamam.
Ödümüz kokmuyor. Neden kokmuyor? Biz bunu iyice kaynatıyoruz. Zehirini aldırıyoruz.
Hmm.
Ravuk diyoruz biz, ravuk. Böyle üzerinde köpük oluyor ya. Hani eti kaynatırken de üzerinde böyle köpük oluyor.
Hı hı. Evet.
O köpük, heh, kef.
Kef derler. Hı hı.
Biz Arapçada ravuk diyoruz.
Hı hı.
Ben Arap değilim ama burada ravuk diyorlar.
Evet. Hı hı.
Şimdi aldık. İlk dokunuşları ben yapayım, sonrasını size yaptıracağım. Elimi de şey yapayım. Yani doğal boya çıkıyor ama olsun, ben şimdi kirlenmesin istiyorum.
Evet evet. Hı hı, evet evet.
Beraber iş yapacağız ya.
Hı hı.
Şöyle yaptık. Karıştırdım iyice, sıktım. Bu gül dalıdır. Bunlar da at kuyruğu kılıdır.
Ha, evet onu biliyordum at kılı olur diye illaki.
Boyayı içine hapsediyor. Evet.
Hı hı.
Yani boyayı içine hapsediyor. Gerçekten bak, sentetik fırçalar olsaydı böyle yapsaydı meğer dökülürdü.
Hı hı.
Gördüğün gibi dökülmüyor. Ben vurmaya kadar da dökülmez.
Hı, tutuyor boyayı.
Allahu Teala her şeyi bize bahşetmiş ama biz değerini bilirsek ne ala.
Hı. Evet, aynen öyle.
Şöyle başlıyorum inşallah, Bismillah deyip.
Oo.
Şöyle harika güzel bir rengimiz de var.
Oo. Neslihan görüyor musun?
Gerçekten güzel bir rengimiz var.
Evet.
Ee, Ebru'ya normalde Farsça'da Ebri diyorlar. Ebri de bulut anlamına geliyor. Sonra Google'dan bakarsınız.
Hmm.
Onun bilmediği bir şey yok. Hani ben ona Şeyh Google diyorum. Şeyh aramaya gerek yok.
Aynen öyle.
Yani her şeyi bize söylüyor. Ha, arayan yine alır, şey yapmıyor ama gerçekten her şeyi biliyor.
Aynen söylüyor.
Ne sordukça şimdiye kadar bilmemezlik yap. Ha, yanlışını da biliyor.
Artık evet artık her şeyi oraya soruyoruz zaten.
Biz onu danışmamız lazım.
<laughs>
Her şeyi kale almamamız lazım tabii. Her şeyi söylediği de doğru değil.
Evet. Doğru kaynak. Aynen orada olsa bile doğru kaynağı bulmak lazım. Hı hı.
Tabii ki. Yoksa doğru bulmazsak o da bizi yanıltıyor.
Evet. Evet.
İkiye bölmüştüm. Bak bu biraz daha açık olacak şimdi.
Evet. Şimdi renk tonu olacak şimdi.
Evet, biraz daha açık olacak bu. Bir de sabır işidir Ebru. Böyle yavaş yavaş sabırla yapacaksınız.
Evet.
Sabırla yapmasanız gördünüz mü? Biraz daha açık güzel bir rengimiz oldu.
Evet.
Tam buluta benzedi mi?
Masayı sallama annem.
Buluta benzedi mi? Tamam. O zaman sıra sizde. Şöyle kenara aldım.
Ne yapacağız?
Şimdi beraber size yaptıracağım.
<laughs>
Hiç korkmayın. Güzel bir şey yapacağız. Şunu da şöyle sileyim yine. Şunları alalım. Bir ince bizimiz. Biz bunlara biz diyoruz.
Hmm.
Çoğulluk güzel değil mi?
Evet.
Teklik Allah'a mahsus.
Evet, evet, evet.
Biz böyle kalem tutar gibi tutacağız.
Hı hı.
İlk dokunuşları ben göstereceğim nasıl yapacağımızı. Sonra siz yapacaksınız. Ama gerçekten annenin söylediği gibi masaya dokunmak yok.
Evet, sallayınca çünkü şimdi evet.
Suyumuz hareketli olacak ya. O zaman çiçeğimiz güzel olmaz. Tamam mı? Bak şöyle geldim. Önce yaprak kısmımızı yapacağız. Sonra çiçek.
Hı hı.
Şöyle dokundurdum. Dokundurdum. Aşağıya değdirdim.
Evet.
Şurada bir boya birikti.
Evet.
O boyayı getirdim. Çok yavaş suya böyle bıraktım.
Hmm.
Dikkat ederseniz hiç batırmadım. Sadece böyle bıraktım.
Evet.
Sen de sıra, bir deneyeyim seni bakalım.
Dokundu sadece.
Anladın değil mi nasıl yapacağımızı?
Yavaşça. Yavaşça dokunacaksın.
Bak böyle sadece getir, böyle dokunduruyor. Böyle batırmak yok. Olur mu? Tut bakalım.
Aynı yere mi dokunacak?
Şuna batırabilir misin? Evet. Ben tarif edeceğim, hiç merak etme.
Aynı yere.
Şunun orta, tek bir defa yap.
Bir defa tık tık dokundur.
Tek bir defa yap ve şuraya getir.
Heh.
Şuraya getir ve şunun ortasına yavaş bırak.
Hadi. Yavaş. Hafif.
Aferin. Annesi sınavı geçti. Sıra sizde.
<laughs> Bal kızım benim.
Bir de bir de annene bakalım. Annen de sınavı geçerse güzel yapacağız.
Hadi bakalım. Yine aynı renk değil mi?
Evet. Yine ortasına dik şekilde.
Tamam, ikiniz de sınavı geçtiniz.
Çok büyük oldu.
Güzel oldu mu?
Evet.
İşte bak annen gibi kurala uyarsan çok güzel şeyler olur. Tamam.
Bak masayı sallarsak onun şekli bozulur ama.
Ama evet. Şundan bir devam edelim mi seninle? Şundan tut bakalım. Yine bu defa siyah ve yeşil al. Önce siyaha batır, sonra yeşile.
Önce siyaha tık dokundur, tık diğerine dokundur. Tık çek. Şimdi buna tık.
Evet, ona da. Ve şunun ortasını yine bırakırsın.
Aferin.
Çok yavaş batırmıyorduk.
Tam ortaya. Yavaş.
Hiç batırmıyorduk. Harikasın. İşte bu. Şundan bir daha al. Yine bunun ortasına bırakır mısın?
Yavaş.
Süpersin. Annesi, sıra sizde. Bir saniye ben alayım şöyle.
Hı hı.
Buyurun. Hatta bir saniye özür diliyorum. Şundan devam edin.
Hı hı.
Yeşil ve sarı alıyorsunuz.
Yeşil ve sarı.
Yeşil ve sarı.
Sırası fark ediyor mu?
Şuraya bırakıyorsunuz. Evet, sırası fark ediyor çünkü sarı olacak ya daha çok.
Tamam.
Süpersiniz. Şimdi bir daha yeşil ve sarı alın.
Yeşil.
Yine bunun ortasına bırakın. Aslında yeterdi ama olsun. Biraz daha güzel olsun. Tamam. Bu sarılık bize ışık sağlayacak.
Hmm. Ton, ton yapacak.
Yaprakta bir ışık olacak.
Ha.
Evet, evet. Şimdi bundan devam eder misiniz? Yeşil sadece. Ve şuraya bırakıyorsunuz. Süpersiniz. Bir daha yeşil. Şuraya yaklaştırıp bir hilal yapalım onu. Harika. Hilalimiz oldu mu?
Aa, ne sen? <laughs>
Şimdi siyah ve yeşil alalım.
Siyah ve yeşil benim yaptığım.
Bu tam ortasına. Evet. Sende sıra.
Al bakalım.
Biraz da sen yap bakalım. Yeşil alır mısın?
Yeşil.
Şuraya bırakır mısın yavaş? Süpersin. Son bir defa yeşil al. Biraz e, rotayı kaydırdık. Sorun değil ama.
Evet.
Şuraya bırakır mısın?
Ortaya.
Bak buraya.
Biraz daha ileri bak. Abinin gösterdiği yere.
Tamam. Çok batırdık.
Evet.
Hani batırmıyorduk ya. Kuralları hemen unuttun.
<laughs>
Sorun yok ama güzel oluyor. Şimdi biz buna yaprak yapacaktık ya. Buna bir dal çıkaralım.
Evet. Evet.
Sonra da yaprak kısmını yapalım. Şöyle yapıyorum ben. Şöyle çektim. Şöyle bıraktım. Sıra sizde.
Evet.
Yapacağınız şey çok basit.
Evet.
Şuraya batırıyorsunuz, dibe kadar değsin.
Hı hı.
Dipten böyle bunun içinden gelin. Şurada bir yerde bırakın.
Tamam. Yine ortadan mı alacağım, oradan mı?
Şuradan.
Hı hı.
Tam şuradan tamamen dibe kadar. Ama annen yapsın, sana daha çok şey yaptıracağım.
Tamam.
Sen merak etme. Burası önemli çünkü annen yaptı.
Tepsinin tabanına değmesi gerekmiyor değil mi? Sadece daldı, değdireceğim.
Değdirin. Değdirin tamamen, alttan gelin böyle.
Hı hı. Tamam.
Tamam, korkmayın. Şuraya batırabilir misiniz?
Tamam.
Nokta koydum oraya.
Şuraya kadar mı geleceğim?
Yok, gidin zaten boyanın bittiğini göreceksiniz. Gelin şimdi. Gelin gelin gelin. Boya bitti zaten, bırakın.
Evet.
Tamam, bu kadar.
Ha.
Dalımız olacak bu. Güzel bir dal olacak bu. Şurada şeyimiz tam burada olacak.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bundan devam edeceğiz. Şimdi yapmak istiyordun ya, sana şimdi yaptıracağım. Tamam. Bak şöyle yaptım. Biraz incelttim dalımızı. Kalındı ya.
Evet.
Şöyle biraz daha incelsin. Şuraya bir şekil çizdim.
Şimdi sana söyleyeceğim, bana doğru gel. Buraya batır diyeceğim. Batıracaksın, altta kalacak. Alttan böyle bana doğru geleceğim. Alttan böyle bana doğru gelebilirsin değil mi? Tamam, tut bakalım. Bir saniye bekle.
Dur, takip edeceksin abi.
Şuraya ama masaya dokunmuyorduk.
Hı, evet, masaya dokunma, dayanma.
Şuraya batırabilir misin şuraya? Dik olarak. Evet, şimdi bana doğru gelir misin? Bak buradayım. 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 Tamam, bu kadar.
Çek.
Kaldır ama elinden bırakma sakın içinde ha.
<laughs> Pat diye içine.
Bırakırsan bütün <laughs> emeğimiz boşa gider.
<laughs>
Şöyle bir rutuş yapayım ben kızımıza. Şöyle olsun. Evet, hala sana yaptıracağım, sonra annene. Tamam mı? Şimdi hala sıra sende. Bak şöyle bir şekil çizdim. Bakalım yapabilecek misin? Bak burada da var. Burada da var. Burada da var. Şimdi sana tarif edeceğim şekilde yapabilir misin acaba? Merak ediyorum. Bak şuraya batıracaksın. Böyle buraya gelip, buraya gelip, buraya gelip, buradan da şuraya gelebilir misin?
Noktaları birleştirmek gibi.
Yavaş yavaş.
Anladın mı? Hadi bakalım.
Yaparsın değil mi? Tamam, tut bakalım. Ben sana yerini göstereyim.
Zaten defterde yapıyorum.
Buraya batırabilir misin?
Batır.
Dibe kadar değilsin ve yavaş yavaş o dediğim yerlerden gelir misin? Evet, evet.
Evet, evet.
Bak bir de burada nokta. Bir de şurada.
Ha.
Gel, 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 gel. Tamam, bu kadar. Annesi güzel oldu mu?
Wow, harika.
Evet. Şimdi annenle sıra. Sen yeterince yaptın çünkü. Değil mi? Biraz da annen yapsın. Hanımefendi siz de bakın şöyle yaptım yine.
Masaya dokunma annem.
Şuraya yaptım, şuraya yaptım ve şuraya yaptım. Yapacağınız siz de aynı şey.
Tamam, buradan alıp oraya.
Evet, şuraya şöyle geldik.
Gittiği yere kadar mı? Hı hı.
Şurada duruyoruz.
Hı hı.
Yavaş yavaş. Hızlı hareket etmeyin. Yok, onu almayalım. Çünkü sen rahat hareket edemezsin. Şöyle olsun. Sen yine kal burada. Otur buraya.
Buradan alıyorum değil mi?
Biraz gel, şuradan, şuradan. Heh.
Hı hı.
Dibe kadar batırıyorduk. Gidin şimdi. Süper. Güzel. Çok güzel. Harikasınız. Yukarı doğru kaldırmanız da iyi oluyor. Yoksa diğer şekilde kötü oluyor.
Hı hı.
Şöyle yaptım. Şöyle güzel bir... Hala diyoruz ki nasıl bu yaprak olacak değil mi?
Yok, yine de keyifli gidiyor.
Evet.
<laughs> Evet.
Şurada şekil çizdim. Şuraya da bir şekil çiziyorum.
Evet.
Yapacağınız şey siz yapacaksınız. Buraya batırıyorsunuz. Bu şekli gördünüz. Bunu ikiye ortaya bölüp şurada duracaksınız.
Evet. Tamam.
Buyurun. Şuraya lütfen.
Hı hı.
Yavaş yavaş gelin şimdi. Gel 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 ve kaldır. Harika. Çok güzel. Hala diyoruz ki bu nasıl bir yaprak olacak?
Olacak, inanıyorum. <laughs>
Çok güzel bir şey olacak. Hiç merak etmeyin. Bakın ben de şöyle bir rutuş yapayım mı?
Evet.
Şimdi kızımız burayı yapabilir mi ki acaba?
Hey, sen masaya dokunmuyorsun. Yapabilir bence.
O zaman suya dokunmadan ben sana yol göstereceğim.
Masaya dokunma bak. Masaya dokunma.
Sen öyle yapacaksın. Tamam mı?
Bak şuralara şekil çizdim, görüyorsun değil mi bak? Bir sürü şekil çizdim. Ne yapacaksın biliyor musun? Bak buraya batıracaksın. Buradan bu şekillere böyle gelip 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 şurada şöyle gidebilir misin?
Hadi noktaları birleştirmek.
Güveniyorum sana ama. Ya da annesi sen buraya yap. Biz diğer tarafı kızımızla yapalım.
Kendisi isterse burayı mı yapmak istiyorsun? Ben mi yapayım? Hangimiz yapalım? Tamam, hadi bakalım.
Tamam. Annesi diğer tarafı biz onunla yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Şuraya batırın lütfen. Dibe kadar değilsin.
Tamam.
Ve dipten gidin dediğimiz yerlerden. Buraya gelince hafiften şu, şuraya gibi gibi.
Tamam.
Evet, gidin gidin aşağı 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 ve bitti.
Ha, şimdi çiçeğe benzedi.
Kaldırdık. Gördün mü?
<laughs> Evet, harika oldu gerçekten.
Harika bir yaprak oldu mu? Şimdi kızımızla bu tarafı beraber yapalım. Olur mu?
Hadi bakalım Neslihan, sıra sende.
Neslihan tut bakalım. Neslihan bak, annenden daha güzel yapacağız beraber, tamam mı? Annenden daha güzel yapmamız gerekiyor.
Masaya dikkat et ama.
Haberin olsun. Şurayı biraz kaldır şöyle. <laughs> Neslihan. Geldik bak şimdi bak. Bak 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 annesi bak, senden daha güzel yapacağız.
Wow, yapar benim bal kızım zaten.
Nasıl oldu?
Harika oldu. <laughs>
Gerçekten de alkış. Çok güzel yaptı. Evet, tam buraya ne yapıyorduk hanımefendi? Çiçeğimizi konduruyorduk.
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle yaptım. Şu üçünü, dördünü kullanacağız. Şunu bir defa kullanacağız.
Tamam.
Şöyle aldım.
Ton, ton oluşturuyoruz değil mi böylelikle?
Evet.
Hı hı.
Şuraya yavaştan getirdim, bıraktım. Neslihan gel, sıra sende.
Hmm.
Kaçmak yok. Tut bakalım bunu. Şundan alır mısın? Ve bunun ortasına yavaş böyle dokunmanı istiyorum sadece, batırmadan.
Yavaş.
Aferin. Bir daha bundan alır mısın?
Oo.
Şuraya şöyle dik şekilde dokunmanı istiyorum yavaş. Harikasın. Bir de ikisini karıştırır mısın? Yine bunun ortasına bırakmanı istiyorum. Evet, annesi sıra sizde miydi? Değil mi?
Galiba bana gerek kalmayacak sanırım.
Yani, yani.
<laughs>
Buyurun. Kırmızı ve ortasına. Neslihan sen bu tarafa gel biraz, annem biraz yapsın. Tamamdır. Bir saniye. Ben size başka işlem yaptıracağım. Şu turuncu ve sarıdan alın. Evet. Şuraya ufak bir uç kısmını şuraya bırakın. Tamamdır. Tam istediğim kadar oldu. Buyurun, bununla devam ediyorsunuz. Turuncu. Şuraya bırakıyorsunuz. Sarıya doğru. Harikasınız. Çok güzel rengimiz var. Turuncu ve kırmızı. Şuraya bütünün ortasına. Harika. Bir kırmızı alalım. Yine ortaya bırakalım. Büyüklüğü yeter mi? Bence yeter.
Yani şekillenince biraz daha.
E, ha, şey hiç dokunmayalım.
Masaya dokunma.
Masaya. Tamam. Hareketli ya suyumuz. Ondan dolayı.
Evet. Şimdi sıra kimde?
Neslihan da galiba.
Tamam.
<laughs>
Neslihan, ben sana tarif edeceğim. Sen, senin yap- yapacağına eminim ama yine de dikkat etmemiz lazım. Tamam mı? Tut bakalım. Ben bana doğru gel diyeceğim. Sonra kaldırınca kaldırırsın. Tamam mı? Şimdi gel. Şuraya batırır mısın lütfen? Dik şekilde. Ve bana doğru gelmeni istiyorum. Bak buradayım.
Çizgi.
Buradayım. Buradayım. Bak buradayım. Bak bak bu, bu taraftayım. Evet buradayım bak. Ha tamam. Kaldır. Harikasın. Bir saniye Neslihan gitme. Beraber yapacağız yine. Şimdi Neslihan bir tarafını ikimiz yapacağız. Bir tarafını anneye bırakacağız. Nasıl yaptığımızı görsün. O yapacak. Tamam mı? Gel bakalım. Tut bakalım. Bak annesini yaptığımızı sen de gör. Bak şuraya batırıyoruz.
Tamam, dikkatli izliyorum ben sizi.
Dümdüz böyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Şurada hafiften meyil verdik.
Hmm.
Sıra sende.
Sıra bende.
Ama bak sizden de kuralım var.
Heyecanlı şimdi. Evet.
Şöyle tutup şöyle gitmeyin. Şöyle batırdıktan sonra dümdüz gelin, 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 gelin.
Ortaya. Hı hı. Evet.
Şurada hafiften.
Tamam.
Ben size tarif şey yapacağım. Bana doğru gelin diyeceğim.
Tamam.
Olur mu?
Hı hı.
Şuraya batırabilir misiniz? Tamam, çok batırmayın. Kaldırın biraz. Bana doğru gelin, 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 gelin ve meyil verin. Harikasınız. Oldu mu?
<laughs> Çok güzel oldu.
Evet, bir kardeşimize de bir şey yapalım değil mi?
<laughs> Evet, hadi son dokunuş.
O hiçbir şey yapmadı.
<laughs> Evet.
Şey, ama hiç masaya dokunmuyoruz.
Evet.
Neyse, çok güzel şeyimiz oldu. Şuna batırabilir misin?
Şimdi ne yapıyoruz?
Güzel bir şey çıkardık şimdi. Gerçekten güzel bir eser çıkardık.
Evet, bence de çok, evet.
Bunu bozmayalım. Tamam mıyız?
<laughs> Tamam.
Bismillah diyelim. Burası en önemli yeri burası.
Deseni bozmadan, evet.
Herkes bir şeyleri yaptı. Evet. Önemli olan burası. Hava aldırırsak hiçbir şey anlamı olmaz. Güzel. Hava yok.
Evet.
Size bırakacağım. Siz çekeceksiniz. Bir elinizden buradan tutacaksınız.
Heyecan.
Bir elinizden şöyle gideceksiniz. Bu tarafa siz gelin.
Tamam.
Ben size bırakacağım ama.
Hı hı.
Bir saniye. Şöyle de yapayım.
Dur Neslihan.
Şöyle tuttum. Şöyle çevirdim. Şöyle. Şuraya size bıraktım. Buyurun.
Dokundurarak mı çekeceğim?
Evet. Suyu önemli olan tekneye sıyırmamız.
Evet.
Önemli olan o.
Bozmam değil mi?
Yok yok. Şöyle bak. Ya, heh, aynen öyle. Biraz bana doğru. Yavaş yavaş. Hızlı gitmeyin. Git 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 git. Kaldır taben ve geri gel. Geri gel.
Wow.
Bana bırak. Gel Neslihan, sen de buraya gel.
Wow.
Annenle beraber poz verin bakalım.
Gel.
Neslihan Hanım şuradan da e, hanımefendi tutun.
Gel.
Neslihan Hanım, ben, dur ben aradan çekileyim. Siz poz verin babanıza.
Az yukarı kaldır. Baba fotoğraf istiyor.
Bakın burada.
Evet.
Nasıl güzel olmuş?
Harika oldu bence. Ellerinize sağlık.
Gerçekten güzel oldu. Elle, sizin de ellerinize sağlık.
<laughs>
Harika bir şey yaptınız.
Yine yol göründü yazılmalı buna. <laughs> Evet.
Yok. Göründü diyoruz değil mi?
Göründü.
Heh, tamam tamam.
Oldu mu?
Elinize sağlık.
Evet, ellerinize sağlık.
Sizin de.